Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. ABILIFY MAINTENA 400 mg uzun salınımlı IM enjeksiyon içeren süspansiyon içeren flakon nedir? Yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? ABILIFY MAINTENA antipsikotikler olarak adlandırılan ilaç grubuna dahildir. ABILIFY MAINTENA uzatılmış salınımlı enjektabl toz içeren flakon formundadır. Sulandırıldığında beyazımsı akışkan süspansiyon elde edilir. 400 mg aripiprazol içeren uzatılmış salınımlı enjektabl toz içeren bir flakon, 2 milimlik steril enjeksiyonluk su içeren ampul ile birlikte kit içerisinde sunulur. ABILIFY MAINTENA erişkinlerde şizofreniyi tedavi etmek için kullanılan reçeteli bir ilaçtır. ABILIFY MAINTENA erişkinlerde duygu durum bozukluklarından biri olan bipolar bozukluğun idame tedavisinde kullanılan reçeteli bir ilaçtır. 18 yaşın altındaki çocuklarda ABILIFY Maintena'nın güvenli ve etkili olup olmadığı bilinmediğinden ABILIFY MAINTENA 18 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. ABILIFY Maintena'yı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise ABILIFY Maintena'yı şu durumlarda kullanmayınız. Aripiprazole veya ABILIFY Maintena'nın içeriğinden herhangi birine karşı alerjiniz var ise kullanmayınız. ABILIFY Maintena'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Şunlardan biri sizin için geçerli ise ABILIFY Maintena'yı tedaviden önce doktorunuza söyleyiniz. Aripiprazolun doğrudan antidepresan tedavi amaçla kullanılmamalıdır. Kendinize zarar verme düşünceleri ya da hisleriniz varsa derhal doktorunuza söyleyiniz. Aripiprazol tedavisi esnasında intihar düşünceleri ve davranışları bildirilmiştir. Eğer daha önce hiçbir aripiprazol almadıysanız, kendinize zarar verme ile ilgili duygu ve düşünceleriniz varsa, özellikle yüzünüzde siz istenmeden ortaya çıkan düzensiz hareketler varsa, bunama özellikle yaşlı hastalarda diyabet yani şeker hastalığı veya yüksek kan şekeriniz veya diyabet ya da yüksek kan şekeri aile öykünüz varsa, epileptik nöbetleriniz varsa veya olduysa, düşük veya yüksek kan basıncınız varsa veya olduysa, sizde ve ailenizde kalp damar hastalığı, felç, mini felç, anormal kan basıncı hikayeniz varsa, düşük beyaz kan hücre sayımınız varsa veya olduysa, kaba etlerinizde enjeksiyon yapılmasını etkileyebilecek problemler dahil diğer herhangi bir tıbbi sorununuz varsa, geçmiş patolojik kumar öykünüz varsa, ağır karaciğer hastalığınız varsa, kilo aldığınızı fark ettiyseniz, yutmada herhangi bir zorluk yaşıyorsanız, günlük normal aktivitelerinizi kısıtlayabilecek uykuluk haliniz varsa, antipsikotiklerin kan pıhtılaşmasında etkili olması sebebiyle kan pıhtılaşması ve ailenizde kan pıhtılaşması hikayeniz varsa, normal gece uykusundayken kısa periyotlarda nefes durması durumu yaşıyorsanız veya yaşadıysanız ve aldığınız ilaçlar normal beyin aktivitelerinizi yavaşlatıyorsa, gebeyseniz veya gebe kalmayı planlıyorsanız, emziriyorsanız ve emzirmeyi planlıyorsanız, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir durumda dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız.
ABILIFY MAINTENA'nın yiyecek ve içecek ile kullanılması yemeklerden bağımsız olarak uygulanır. ABILIFY MAINTENA kullanırken alkol almayınız. ABILIFY MAINTENA'nın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi ABILIFY MAINTENA'nın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi kilo alma, kilo kaybı, uykusuzluk, endişe, huzursuzluk, yerinde duramama, oturamama, titreme, kontrol edilemeyen tikler, seyirme, huzursuz bacak, uyanıklık düzeyinde değişim, uyuşukluk hali, yüzünü ekşitmek, dudak şapırdatmak ve dil hareketleri gibi kontrol edilemeyen kas hareketleri, kas sertleşmesi, kas seyirmesi, yavaş ve bozulmuş vücut hareketleri, yüzde ifade olmaması, kas katılığı, acele adımlar ve yürürken normal olmayan kol hareketleri, kaslar kasılıp gevşerken pasif hareketlerde karşı kasta direnç, kas gerginliğinin artması, kas katılığı, yavaş vücut hareketleri, baş dönmesi, baş ağrısı, ağız kuruluğu, enjeksiyon yerinde ağrı veya enjeksiyon yerinde deride sertleşme. Yaygın olmayan yan etkisi iştah artışı ya da azalması, tat ve koku hislerinde bozulma, alerjik reaksiyonlar, kanda artmış ya da azalmış hormon prolaktin düzeyi, artmış ya da azalmış kan şekeri düzeyi, kolesterol, trigliserit gibi kan yağlarında artış ya da azalma, kan şekerlerini düzenleyen insülin hormonunda artma, intihar düşüncesi, gerçekle ilişkinin bozulması ya da kaybolması, halüsinasyon veya sanrılar görmek, değişmiş ya da artmış cinsel ilgi, panik reaksiyon, değişken duygulanım, duygu azlığı, duygusal ya da mental rahatsızlık hissi, uyku bozukluğu, diş gıcırdatma, çene sıkma, hıçkırık, gözü bir noktaya sabitleme, gözde ağrı, çift görme, anormal kalp atımı, öksürük, karında rahatsızlık, hazımsızlık, salya, ağızda tükürük miktarında artma, kusma, bulantı, ishal, karın ağrısı, artmış bağırsak hareketleri, karaciğer kan değerlerinde bozulma, anormal saç kaybı, sivilce, burun ve yanaklarda kızarma, egzema, deride sertleşme, kasta sertleşme, spazm, tik, kas ağrısı, kol veya bacaklarda ağrı, yürüme bozukluğu, eklem ağrısı, sırt ağrısı, eklemlerin yeterince açılmaması, ense sertliği, ağzın yeterince açılamaması, böbrek taşı, idrarda şeker, erkeklerde meme büyümesi, memede hassasiyet, vajinal kuruluk, güç kaybı, göğüste rahatsızlık hissi, enjeksiyon yapılan yerde kızarıklık, şişlik, kaşınma, bel çevresinde genişleme, seyrek yan etkisi, normal gece uykusundayken kısa periyotlarda nefes durması. Bilinmeyen yan etkisi beyaz kan hücresi düzeyinde azalma, alışılmamış kalp atımları, ani, açıklanamayan vefatlar, kalp krizi, alerjik reaksiyon veya döküntü, iştah kaybı, yutmada güçlük, sinirlilik, intihar girişimi veya intihar, konuşma bozukluğu, nöbet, serotonin sendromu, göz kararması, ses kontrolünü sağlayan kaslarda spazm, yemeklerin kazara nefes borusuna kaçması ve buna bağlı pnömoni riski, pankreas inflamasyonu, karaciğer yetmezliği, karaciğer inflamasyonu, cilt renginde ve gözün beyaz kısmında sararma, ışığa karşı hassasiyet, aşırı terleme, katılık ve kramplar, kas ağrısı, güçsüzlük, idrar kaçırma, işemede güçlük, uzun süren veya ağrılı ereksiyon, vücut ısısının kontrolünde güçlük veya aşırı ısınma, göğüs ağrısı, ellerde, ayak bileklerinde veya ayaklarda terleme, aşırı kumar oynama, aşırı alışveriş yapma, aşırı yeme, kendini agresif hissetme. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. ABILIFY MAINTENA nasıl kullanılır? ABILIFY MAINTENA sağlık personeli tarafından ayda bir kez kaba etinize ya da omuz kasınıza uygulanan bir enjeksiyondur. Enjeksiyon sırasında kaba etinizde hafif bir ağrı hissedebilirsiniz. İlk ABILIFY MAINTENA enjeksiyonunuzdan sonra kullanmakta olduğunuz antipsikotik ilacınıza 2 hafta devam etmelisiniz. ABILIFY MAINTENA'yı her zaman doktorunuzun söylediği şekilde kullanınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza muhakkak danışmalısınız. Uygulama yolu ve metodu ise ABILIFY MAINTENA sağlık personeli tarafından ayda bir kez kaba etinize ya da omuz kasınıza uygulanan bir enjeksiyondur. Sağlık hizmeti veren kişi tarafından yapılacak uygulama ilişkin şekil ve yönlendirmeyi içeren kullanım kılavuzu ayrıca kutu içerisinde yer almaktadır. Kendinizi daha hissetseniz bile öncelikle doktorunuza danışmadan ABILIFY MAINTENA dozunu değiştirmeyiniz ya da kesmeyiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı ABILIFY MAINTENA'nın 18 yaşın altında güvenliği ve etkinliği belirtilmediğinden kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı ABILIFY MAINTENA'nın 65 yaş üzerindeki hastalarda güvenliği ve etkinliği belirtilmediğinden kullanılması önerilmemektedir. ABILIFY MAINTENA'yı kullanmadan önce doktorunuza ve eczacınıza danışınız. ABILIFY MAINTENA'nın saklanması. ABILIFY MAINTENA'yı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Dondurmayınız. Oda sıcaklığında sulandırılmalıdır. Sulandırılmış süspansiyon hemen kullanılmalıdır. Eğer hemen kullanılmayacaksa sulandırıldıktan sonra 25 derecede saklanması koşuluyla 4 saat içinde kullanılmalıdır. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.